Kanal T ekranlarından merhaba. Sektörün Aynası ekibi olarak Bolu'da hizmet veren Uzunöz Kuru Kahve Baharat'ın konuyuz. Yanımızda işletme sahibi Ömer Bey var. Sizin için hazırladığımız V T R'yi izledikten sonra sohbetimize başlıyoruz. Ömer Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Bolu merkezde Yukarı Çarşı'da hizmet veriyorsunuz. Öncelikle bu çarşıdan biraz bahsedelim. Tarihi bir özelliği var. Çok eski bir çarşı çünkü.
Evet, e, tekrar hoş geldiniz. E, çarşımız Bolu'nun en eski e, yerel çarşısı. Yaklaşık benim bildiğim kadarıyla yüz elli iki yüz yıllık bir tarihi var. E, merkezde bir tepe üstüne kurulduğu için e, şu an trafiğe de kapatılmış vaziyette. E, iki yüze yakın dükkanımız var ve her konuda her sektörden eleman e, ve iş yeri var burada.
Evet. Siz de aslında ailecek uzun yıllardır esnaflık yapıyorsunuz. Ee, önceki kuşaklara dayanıyor bu.
Doğrudur. E, dedem, babaannem, e, babam e, ve ben şu an hepimiz esnafız.
Evet.
E, hepsini sakladık. Bir tek ben temsilci olarak devam ediyorum şu an.
Harika.
Ee, Uzunöz olarak e, kahve, baharat ve sirke alanında hizmet veriyorsunuz. Ee, sizin e, farklı bir yönünüz var. Hem imalatını yapıyorsunuz hem de satış üzerine hizmet veriyorsunuz. Ee, bu anlamda imalat konusunda biraz bilgi alalım. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Koşullar nelerdir?
E, imalat konusunda e, öncelikle işte bakanlığın, devletin verdiği yetkiler çerçevesinde yaptığımız imalatlar var. Bununla ilgili işte Avrupa Birliği uyum çerçevesinde e, tüm belgelerimi al, belgelerimizi almıştık. Yeni yönetmeliğe göre değişen belgelerimizi de yeniledik. E, işte yasaların öngördüğü şekilde hijyen koşullarda üretim yapıp e, bunları paketleyip ambalajlayıp e, satışa sunuyoruz. Kendi birebir imalat ettiğimizde Bolu'nun yöresel alıç sirkesi, elma sirkesi ve hünnap sirkemiz var. E, bunları da direkt meyveleri alıp kendimiz imal ediyoruz. Geleneksel yöntemle, herhangi bir makine ve kimyasal bir işlem görmeden.
Evet. E, sirke tabii ki mutfağımızda çok önemli. Hem lezzet olarak hem e, sağlık açısından oldukça faydalı. Siz de farklı çeşitlerini üretiyorsunuz.
Evet, e, bizim yaptığımız zaten ağırlıklı e, mutfakta kullanmaktan ziyade veya böyle turşuda, salamurada kullanmaktan ziyade ilaçlık türde diyebiliriz. E, sağlık için daha fazla e, yaptığımız ürünler var.
Evet. Siz e, Bolu merkezdesiniz, e, satış anlamında ve imalat anlamında ama sirke konusunda Türkiye'nin her yerindesiniz.
E, Doğrudur. E, Baharatta yerel olarak çalışıyoruz ama sirke konusunda bütün baharatlarda aşağı yukarı Türkiye'ye yayılmış vaziyetteyiz. E, zaten bizim bir derneğimiz var, TAPDER diye, Türkiye genelinde Aromatik Ba- e, Bitkiler ve Baharatlar Derneği, Aktarlar Derneği. E, onlar da işte yetkili firması, e, firmalarından biriyiz daha doğrusu. E, dolayısıyla bizim e, kendi derneğimizin de denetlemeleri var. E, belirli kıstaslarımız var. İşte e, onlara uymaya çalışıyoruz.
Evet. Peki baharatın e, Türk mutfağındaki önemi nedir?
Baharatın mutfaktaki önemi çok fazla. Zaten e, İpek yoluyla baharat uzak doğudan Türkiye'ye gelip bizim sayemizde Avrupa'ya tanıtılmış e, bir şeydir, e, çeşnidir. Dolayısıyla biz bu konuda halen daha dünyada lider pozisyonlardan biriyiz. Üretim anlamından ziyade kullanma <laughs> anlamında.
Hı hı, evet.
E, ağırlıklı e, tropik yerlerden çıkıyor baharatlar ama bizim kendi yöresel işte çıkardığımız nanedir, kekiktir, kimyondur, e, kırmızı biberdir özellikle çok ürettiğimiz ürünler.
Evet. Türk halkı baharatı çok seviyor ve mutfağından, yemeklerinden eksik etmiyor tabii.
Doğrudur. Ee, işte kesinlikle olmazsa olmazlardan bir mutfakta.
Evet.
Olmazsa olmazlardan biri.
Peki en çok kullanılan baharatlar bizde hangileri? Müşterileriniz gelip sizden en çok hangilerini talep ediyor?
E, bizde kullanılan, en çok kullanılan baharatlar tabii bildiğimiz klasik karabiber, e, pul biber, özellikle kırmızı biber konusunda çok çeşit var. Nane, kekik, e, et ağırlıklı ürünlerde işte kekik, kimyon, yeni bahar, e, bu tip ürünler. Ama tabii e, pasta malzemelerinde de tabii gene Hindistan cevizidir, tarçındır, kakaodur, birçok ürün var.
Evet. Evet.
Peki e, baharatı biz hem açık hem de kapalı paketlerde temin edebiliyoruz. Siz zaten her ikisinin de satışını yapıyorsunuz. E, aralarında fark var mıdır? Hangisini önerirsiniz biraz daha fazla?
E, tabii olabildiği kadar e, kapalı bilinen markalardan, bilinen ürünlerden, tanıdıklarınızdan almanızı tavsiye ederiz. Çünkü e, biraz e, şeye suistimal açık bir konu bu. Dolayısıyla açıkta alınmak çok fazla sağlıklı değil bence.
Evet.
Ama tabii her şeyde birebir kapalı da olmadığı için yeri geldiği zaman açıktan da kullanmak ve almak gerekiyor. Ama tabii öncelikle güvendiğiniz insanlara gitmeniz, ee, özellikle baharatçılarda da Tapder logosuna bakarlarsa o konuda biraz daha emin olabilirler.
Evet. Tabii ki burada e, bizlerin de biraz daha dikkatli olması gerekir. Çünkü e, aslında her şeyin e, devası muhakkak e, doğada. Fakat ne kullandığımıza, ne kadar nasıl kullandığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen bizler de e, bir şifa ararken e, yanlış yollara sapabiliyoruz. Bu anlamda izleyenlere neler söylemek istersin?
Öncelikle e, tedavi amaçlı kullanacaksanız kesinlikle ilk başta doktor. Ondan sonra bilinen çok klasik e, şeylerde, bitkilerden de yardım alabilirsiniz. Ama kesinlikle önce doktor kontrolü, ondan sonra biz. Çünkü sonuçta biz doktor ya da uzman değiliz bu konuda. Ve e, müşterilere de herhangi bir tavsiyede bulunmak bizim için çok hatalı ve sakıncalı. Ancak dediğimiz gibi çok klasik bilinen işte öksürükte zencefildir, işte ıhlamurdur, işte nane limondur. Bu tip konularda e, bilinen şeyleri almalarını tavsiye ediyorum.
Tabii e, kış ayları yaklaşıyor artık günümüzde. E, sağlıklı bile olsak aslında biraz kendimize iyi bakmak adına ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için biraz takviye alabiliriz. E, otlardan faydalanabiliriz. Neleri tavsiye edelim bu anlamda izleyenlere?
Bununla ilgili en bilinen, yani ben kendim de kullanıyorum, ekinezya çayı gerçekten e, çok e, insanın vücut direncini yükseltiyor. E, biraz daha böyle direnç yükseltmek için arı sütü, bal, polen tipi şeyler kullanılabilir. E, yani ağırlıklı bu bilinen en klasik şeylerimiz, e, sattığımız ürünler.
Peki e, Bolu'dayız. E, doğasıyla muhteşem bir yer Bolu. Buraya özgü e, otlar ya da sizin yöresel lezzetleriniz, tatlarınız var mıdır burada sunduğunuz?
Burada sunduğumuz Bolu yöresel ürün olarak işte bizim yaptığımız elma sirkesi var bir kere. Çünkü Bolu'nun yöresel bir meyvesi bu. Artı ıhlamurumuz var. Ağırlıklı kantaron çok yetişiyor Bolu'da. Ee, tabii çok da az olsa nane yetişiyor. Ama bizim esas e, ticari olarak ürün yapılan bir tek patatesimiz var. En meşhur ürünümüz o. Dolayısıyla bizim iklimimiz çok fazla e, ot ve bitki çeşidi çok ama kurutmaya müsait olmadığı için çok fazla bir şansımız yok bu konuda.
Peki ürün alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu kapalı olabilir, açık olabilir. Tabii ki bunların belli bir raf ömrü var. Ama bunun dışında e, nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, Bence dikkat edeceğiniz şey raf ömrüne elbette bakacaksınız ama raf ömrü çok fazla bir kıstas değil. Gene de açtığınız zaman kontrollü kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, özellikle yani raf ömrü gelmeden de ürün bozulabilir. Sonuçta e, bulunduğu şartlar, saklandığı şartlar önemli. Dolayısıyla e, sağlıklı koşullarda saklanmazsa mutlaka bozulabilir. O yüzden dediğim gibi raf ömrüne bakarken gene de açtığınızda gene kontrollü kullanın.
Evet. Biraz bizim gözlemimiz de önemli bu noktada.
Tabii elbette.
Evet.
Elbette.
Peki e, biraz hassas bir sektörde hizmet veriyorsunuz. E, e, keyifli ama zor yönleri de var muhakkak. Bu anlamda yaşadığınız sıkıntılar neler?
E, sektörün hassaslığı çok fazla. E, bir kere kendi branşımızda, kendi sektörümüzde insanlar, bazı insanlar doktorluğa soyunuyor diyelim ama çok hatalı şey. E, dolayısıyla yapılan en ufak bir hata bize hemen anında geri dönebiliyor. Özellikle bizim gibi Bolu gibi küçük yerlerde müşterilerin tepkisi çok çabuk belli oluyor. Ve e, belirli bir ismi kaybetmek de çok kolay. O yüzden biz çok dikkatli davranıyoruz. Özellikle insanlara e, ilaç tavsiyesi ya da ot tavsiyesi çok sakıncalı bence. Ancak şöyle bir şey var. Gelen müşterimiz soruyor, işte bir şey istediği zaman niye kullanacağını sorup hatalıysa uyarmaya çalışıyoruz. E, tabii bu konuda biz mesela Eczacılık Şubesi de denetliyor, efendim Tarım Bakanlığı denetliyor ama sadece denetleme değil, bizim satıcıların da çok önemi var bu konuda.
Evet. Bu konuda sanırım bizlerin de biraz hassasiyeti gerekli. Ee, buradan izleyenlerimize de tabii ki bir seslenelim. Rahatsızlıklarımız olabilir, sıkıntılarımız olur. Önce doktorumuza bahse- başvuruyoruz. Ee, tıpta bir çare arıyoruz, değil mi?
Elbette. Ondan sonra ancak takviye gıda olarak baharat e, başvurulabilir.
Evet. Ee, şimdi önümüzde de sizin ürettiğiniz sirkeler var. Ee, elma sirkeniz, e, özellikle üzüm sirkeniz e, farklı ve arık, evet.
Alıç ve hünnap sirkemiz. Hı hı.
Evet, e, farklı çeşitlerde üretiyorsunuz. Hemen yanında da e, Himalaya tuzu.
Himalaya tuzu.
E, biliyorsunuz son yıllarda çok revaçta.
Evet. Hı hı.
E, faydaları sürekli sayılıyor. Biraz bahsedelim. E, bir de bu dekorasyon için değil sadece.
Yok, bu dekorasyon için değil, bu e, gece lambası şeklinde yapılmış. E, esas amacı havadaki işte iyonları nötralize ederek e, biraz daha rahat yaş- e, uyumayı sağlıyor. Özellikle astım ve bronşit hastaları kullandıkları zaman tabii bunların ebatları ve büyüklükleri değişiyor. Yattığınız odaya göre değişiyor. Belirli bir süre çalışması gerekiyor. Ee, içinde ya- lamba yandığı müddetçe işte havadaki e, iyonları düzenleyerek insanların rahat ye- uyumasını sağlıyor. Dediğim gibi astım ve bronşit hastaları çok rahatlıyor bunu yattıkları zaman, bununla yattıkları zaman.
Tabii bir, bunun da bir kapsama alanı var anlaşılan. O kullanılacak yerin büyüklüğüne göre ayarlanıyor.
Tabii. O odanın metrekaresine göre bunun kilosu yani belirli ağırlıklarda o ebadı tespit etmek gerekiyor. Yaklaşık bir tespit tabii.
Tabii ki ama e, kişisel bilgilerimden bahsedeyim. Ben de e, biraz dikkatli olmak gerekiyor galiba. Çünkü her Hima- Himalaya tuzu da e, söylendiği gibi doğru değil, değil mi?
Evet. Ee, Çankırı tuzları var. Çok benziyor birbirine. Belki onda faydası var ama hiç bilgim yok. Ee, ama tabii bunun formatı farklı. Ve e, Bunlar gerçekten Hindistan'dan ithal edilip gelen ürünler. Dolayısıyla biraz pahalı oluyor.
Ömer Bey, bazı ürünleri kullanırken dikkat etmemiz gereken bir noktada sanırım bu ürünlerin yeni çekilmiş olması, değil mi? Çok taze olması. Neler bunlar örneğin?
Ee, özellikle keten tohumu, çörek otu, bunlar yağlı bitkiler olduğu için çok çok bozulmaya, bakteri üretmeye müsaitler. Ee, özellikle çörek otu çok çabuk acıma yapıyor. Mesela biz onu günlük her sabah çekiyoruz. Keten tohumu biraz daha dayanıklı ona göre ama e, eğer imkanınız varsa kendiniz evde bir robot gibi bir şeyde, bıçaklı bir makinede çekerseniz, taze taze kullanırsanız çok daha mantıklı, çok daha güzel olur.
En güzel yöntemi bu. Hem aromasını, kokusunu kaybetmiyor hem de besin değerinden bir şey kaybetmiyor olacak.
Tabii. Yani evdeki imkanlarınız el verdiği müddetçe her konuda bu doğrudur. Yani karabiber de kendiniz çekseniz, işte ne bileyim kahve de çekseniz, eskiler hep böyle yaparlardı. Ama tabii şimdi günümüzün hızlı yaşantısı buna pek müsaade etmiyor. O yüzden de yapabildiğiniz veya tükettiğiniz çok olan ürünleri kendiniz çekerseniz daha mantıklı olur.
E, tabii ki bir de e, bir sokaktan geçerken eğer orada bir aktar varsa, baharatçı varsa o muhteşem baharat kokusu, kahve kokusu burunlara gelir. Belki aklınızda yokken bile girip bir şeyler alma ihtiyacı duyuyorsunuz. O e, çekilmesi, o kokular çok özel o yüzden.
Kesinlikle yani bir cezbeciliği vardır. Yani biz burada mesela kahve çektiğimiz zaman insanın hiç aklında yokken bile dediğiniz gibi dönüp kahve alma ihtiyacı hissediyorlar. Çok doğrusunuz.
E, Peki esnaflık konusunda dediğimiz gibi önceki kuşaklardan devraldığınız bir bayrak aslında bu. E, şu anda işinizin başındasınız ama gelecekle ilgili siz de bir başkasına devretmeyi düşünüyor musunuz? Var mı önden gelen yeni bir kuşak devam ettirecek?
Ee, biz aynı aldığımız bayrağı bir şekilde lekelemeden kusursuz bir şekilde teslim etmeye uğraşıyoruz elbette. Oğlum var şimdi gıda mühendisliğinde okuyor. Onu yetiştirmeye uğraşıyoruz. En kısa zamanda da ona devredeceğim inşallah işlerimizi. E tabii biz de kendimizi geriden kontrol ederek şu anda eğitim aşamasında olduğu için o da gene iyi kötü benim gibi çocukluğundan beri esnafın içinde olduğu için bir şekilde esnaflığı da biliyor. Bir de aldığı eğitim bu konuda olduğu için daha iyi olacağına inanıyorum.
Harika. Hem alaylı hem de e, esnaflıktan gelerek zaten işi öğrendi bile diyorsunuz.
Evet, doğrudur. Çok doğru.
E, esnaflığın çünkü farklı bir yönü var. E, derler ki hani esnaf kişiyi gözünden tanır. İnsan sarrafı oluyor galiba zamanla insan. Meslek sahibi.
Çok doğrusunuz. Birçok konuda yani müşteri kapıdan girerken ne isteyeceğini bile bilirsiniz. Nasıl davranacağınızı bilirsiniz. Ee, tabii o zamanla kazanılan bir tecrübe.
Evet. E, Peki şu anda sohbetimizin artık sonuna geldik. Bizi izleyen, sektörün aynası izleyenlerine son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, ben çok teşekkür ederim ilginize. Ee, söyleyeceğim şu var. Ee, bu konuda alışveriş yaptığınız yerlere güvendiğiniz yerler olması. Özellikle kapılarımızda Tabder logolarımız var. Onlara dikkat ederlerse e, bir de biraz daha bilinçli olmamız lazım. Yani e, her şeyi bitkilerde, otlarda aramaktan ziyade insanlar kendi fizyolojilerini iyi takip edip, bünyelerini iyi takip edip neye ihtiyaçları varsa kendileri belirlerse daha mantıklı olur. Çünkü herkesteki yapı farklı, e, özellik farklı.
Aktardığınız bilgiler için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, Uzunöz e, Kahve Baharat'taki sohbetimizin sonuna geldik. E, baharat dünyasında bir seyahate çıktık. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.